Ucuz mücevhere akın var. Daire fiyatına takı da var. Bir ekmek, bir gazete, bir süt fiyatına satılan gösterişli takılar da evlilik teklifi yapacaklarsa yüz liralık tek taş pırlanta yüzüklere koşuyor.
Tamamıyla el yapımıdır, el işçiliğidir. Ee, üzerinde yüz elli karat e, yakut var. Şu görmüş olduğunuz elmasların e, her biri birer karat ağırlığındadır.
Dubai için tasarlandı. Şimdi İstanbul'da, bir sonraki durağıysa İtalya. Bu muhteşem gerdanlık ülke ülke dolaşıyor. Yüzlerce ürün arasından parlaklığı ve ihtişamıyla hemen ayrılıyor, göz kamaştırıyor.
beş yüz bin civarı bunun etiket fiyatı vardır. Outlet e, günleri için biz bu fiyatı yarıya indirdik.
on sekiz ayar altın üzerine elmas ve yakutlarla süslü bu mücevherlere verilecek parayla İstanbul'da çok güzel bir daire, bahçesine de güzel bir araba rahatlıkla alınabilir. Ama bu kadar param yok, yine de mücevherden vazgeçemiyorum diyenlerdenseniz taksit imkanları da var.
Günde dört liraya e, birbirinden farklı güzel elmas takılarımız var.
sekiz ayar altın üzerine elmas ve pırlantalarla bezeli takı setleri bir ekmek, bir gazete ve bir süt fiyatına satılıyor. Ben şu takımı almak istedim. Günde dört lira kenara koyarak alabiliyorum.
Evet.
Ama kaç ay ödüyorum?
on iki ay ödüyorsunuz.
Evlilik teklif etmek için tek taş yüzükler almaya bekliyoruz.
Ne kadar verecek?
Sadece yüz T L kredi kartına taksitle yapabiliyoruz.
Ben çok seviyorum gösterişli Arnavut olduğum için. O yüzden hep böyle takıyorum.
Hanım, elinizde kolunuzda ne kadar var şu anda?
Şu anda para olarak bir beş bin T L var.
Harbiye'deki mücevher fuarı fırsat ürünleriyle dolu. Her reyonun önünde kuyruk var. Mücevherler yok satıyor. Fuar için son gün on altı Aralık.